मजा नहीं आया। भारत का बच्चा बच्चा। बजाओ जी जय श्री राम।
Hindistan bir yol ayrımına doğru ilerliyor. Sosyal medyada dolaşan videolar tüyler ürpertici bir eğilimi gözler önüne seriyor. Kamusal alanlarda, cami yakınlarında ve Müslüman mahallelerinde açıkça taşınan silahlar, kılıçlar ve mızraklar. Bu sadece bir güç gösterisi değil, aynı zamanda bir tehdittir. Hindutva gruplarının silah dağıttığını, genç erkek ve kadınları savaş konusunda eğittiğini ve aileleri silahlanmaya çağırdığını gösteren videolar var. Bunlar münferit olaylar olmayıp hesaplanmış bir stratejinin parçasıdır. Hindu gençler dövüş sanatları, ateşli silahlar ve kılıç eğitimi alıyorlar ancak bunlar spor veya öz savunma amaçlı değil. Bu durum daha ciddi bir soruna işaret ediyor. Savaşa hazırlık. Hindutva liderleri toplumlarını açıkça silah biriktirmeye çağırıyor ve bunun da korunma amaçlı olduğunu iddia ediyorlar. Peki kimden korunmak için? Uzun bir süredir bu tehlike sinyallerini görmezden geldik. Hindistan Müslüman toplumu ve dünya artık bu durumu görmezden gelemez. Tarih bize uyarılarda bulunuyor. Ruanda bin dokuz yüz doksan dört yılında nefret söylemi, silah depolanması ve bölünme gibi işaretleri görmezden geldi. Sonuç ne oldu? Bir milyon Tutsi katledildi. Yarım milyon kadın dünyayı sarsan bir soykırımda vahşice katledildiler. Hutu milisleri silahlandırılmış ve propagandalarla beslenerek şiddete hazır hale getirilmişti. Günümüzdeki benzerlikler inkar edilemez. Hindutva'nın artan militanlığı o karanlık günleri hatırlatıyor. Silahlı gençler, bölücü retorik ve biz ve onlar söylemi tehlikeli bir zemin hazırlıyor. Bu bir korku tellallığı değil, gerçekliktir. Hintli Müslümanlar varoluşsal bir tehditle karşı karşıyadır. Eğer şimdi harekete geçmezsek Ruanda'daki trajediyi tekrar yaşama riskiyle karşı karşıya kalırız. Olaylar manipüle edilebilir. Tek bir kıvılcım kaosu ateşleyebilir ve bunun sonuçları felaket olabilir. Hintli Müslümanlara uyanın, örgütlenin. Meşru müdafaa için kendinizi hazırlayın. Küresel Müslüman toplumuna ve adalet savunucularına sesinizi yükseltin. Bu tehdidi kınayın. Sivil topluma belgeleyin, raporlayın ve bölünmeye karşı çıkın. Fransa'nın Ruanda'da hayatını kaybeden bir milyon kişi için dilediği gibi dünyanın olaylar gerçekleştikten sonra özür dilemesini bekleyemeyiz.
Susma vakti sona erdi. Ne derler bilirsiniz, önlemek tedavi etmekten iyidir. Çok geç olmadan harekete geçelim. Hesap verebilirlik talep edin. Dayanışmayı teşvik edelim. Dünyanın ikinci büyük Müslüman topluluğunu koruyalım. Bize katılın, sesinizi yükseltin. Birlikte bu katliamı başlamadan önleyebiliriz.
की कबर खुदेगी, औरंगजेब की कबर खुदेगी। अरे जिसको चाहिए अफजल खान, अरे जिसको चाहिए अफजल खान।